Merhabalar arkadaşlar, selamun aleyküm. Çok satan aynı gün teslimat çiçek sepetini anlatacağım arkadaşlar. Paşa Bahçe Vazo'da beşli kırmızı gül salı ücretsiz teslimat altı yüz kırk dokuz T L yerine beş yüz doksan dokuz T L yüzde sekiz indirimle Kadınlar Günü'ne özel. Pudra buketli lila güller ve ayıcık anahtarlık bin iki yüz doksan dokuz T L. Beşli kırmızı gül buketi yüzde sekiz indirimle altı yüz kırk dokuz T L yerine beş yüz doksan dokuz T L. Pembe buketli renkli güller ve ayıcık anahtarlık bin beş yüz doksan dokuz T L yerine bin dört yüz doksan dokuz T L yüzde altı indirimli. Kırmızı anatoryum saksı çiçeği yüzde yirmi iki indirimle sekiz yüz doksan dokuz T L yerine altı yüz doksan dokuz T L. Sepetimize ekliyoruz arkadaşlar. Sipariş veriyoruz. Göndereceğimiz yeri ve teslimat saatini seçiyoruz kendimize göre. altıya kadar teslimat için son on beş dakika siparişi veriyoruz. Siparişimizi ekledik arkadaşlar. yirmi beş Şubat bugün gidecek. Kadınlar Günü'ne özel, sekiz Mart Kadınlar Günü'ne özel ürünler de var arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Siparişi ver diyoruz. Ondan sonra ana sayfaya geliyoruz arkadaşlar. Hediye bulucuya giriyoruz. İstediğimiz hediyeleri çıkartıyoruz. Başla diyoruz. Sevgilin, arkadaşın, eşin, annen, kardeşin, çocuğun, baban, iş arkadaşın. Annen diyoruz. Devam et. Peki hediyeyi ne için alıyorsun? Kadınlar Günü için. Devam et. Gurme lezzetler, kek kurabiye, hediye setleri, papatya, gerbera, güller, orkide, çelenk, talyum, lilyum, kupa bardak, ajanda, parfüm, spatifilium, takı saat, aksesuar, peluş ayı, anatoryum, kanvas tablo, dekoratif, e, plaklar, biblo, kol saati, bonsiye, kar küresi, omuz çanta, oyuncak bebekler, ayıcık buketleri, dekoratif led ışık, kelebek buketleri, gümüş kolye, akıllı saat, fotoğraf baskı kağıdı, led lamba, gümüş bileklik, çoklu çerçeve, gümüş takı, puzzle, cüzdan kartlık, müzik kutusu, akıllı saat. Evet arkadaşlar, ben orkide alacağım. Şöyle orkideye giriyorum ve lilyum çiçeğine giriyorum. Ürünleri görüyoruz. Salı ücretsiz teslimat, iki dal beyaz orkide çiçeği dokuz yüz doksan dokuz T L yüzde on yedi indirimle bin yüz doksan dokuz yerine yüzde on yedi indirimle dokuz yüz doksan dokuz T L. Beyaz Beton saksıda çitli mor orkide bin iki yüz doksan dokuz T L yerine bin doksan dokuz T L yüzde on beş indirimle. Orkidenin mevcut var renkleri. Lilyum Paşabahçe Vazoda Lilyum aranjmanı sekiz yüz kırk dokuz T L. Salı ücretsiz teslimat gazete desenli tasarım buketi pembe lilyumlar altı yüz kırk dokuz T L yüzde on üç indirimle yedi yüz kırk dokuz yerine altı yüz kırk dokuz T L lilyumlar şöyle gösteriyorum. Çok şık. Gül ve lilyum karışık vazoda arkadaşlar. Bu da sekiz yüz doksan dokuz T L yüzde on sekiz indirimle bin doksan dokuz yerine yüzde on sekiz indirimle sekiz yüz doksan dokuz T L oldu. Siparişi verdiriyoruz. Şöyle seçelim siparişimizi. Lilyumlar böyle karışık var arkadaşlar. Kadınlar Günü için çiçeklere bakalım. Kadınlar Günü'ne özel şöyle. Kalp strofta kırmızı gül ve kalp şeker şekilli kekler dört yüz elli dokuz T L. Kırmızı gerbera çiçek buketi dört yüz doksan dokuz T L, yüzde dokuz indirimle beş yüz kırk dokuz yerine dört yüz doksan dokuz T L. Kadınlar Günü'ne özel. Şöyle beyaz orkid buketi on birli dokuz yüz doksan dokuz T L, yüzde yirmi dokuz indirimle üç bin üç yüz doksan dokuz yerine üç yüz doksan dokuz T L. Gül kekler ve şekerlemeli keklerle lezzet dünyası dört yüz otuz dokuz T L. Hediye kutusu böyle midye inci kolyeli ve yapay buketli hediye seti ise altı yüz doksan dokuz T L. Hepsi birbirinden şık. Papatya kişiye özel spotif barkodlu masum papatya dokuz yüz kırk dokuz T L yerine yedi yüz kırk dokuz T L yüzde yirmi bir indirimle. Cam fanusta kırmızı kalonca tasarım topiaryum sekiz yüz doksan dokuz T L. Kalp strofta kırmızı güller kek aranjmanı dört yüz yetmiş dokuz T L. Ürünleri gösteriyorum arkadaşlar. Evet. Kadınlar Günü'ne özel şöyle kekler var. Ücretsiz teslimat, ücretsiz kargo, kalpli kekler, peluş ayıcıklı gül kekli hediye kutusuyla beraber beş yüz seksen dokuz T L. Avokado yastık kek ve papatya kolyeli hediye seti altı yüz dokuz T L. Çikolatalar var. Desenli büyük karışık gurme lezzetler kutusu beş yüz yirmi gramı altı yüz doksan dokuz T L çikolatanın. Gül, kek, defter ve mataralı hediye seti beş yüz yirmi dokuz T L.
Şöyle. Aynı gün hediye setleri de var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mumlar var. Defter, cam, matara ve su kulümetli hediye seti altı yüz yetmiş dokuz T L. Kadınlar Günü'ne özel. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel hediyeler. Yeni bebek çiçekleri ise bunlar. Saksıda. Sarı saksıda pembe güller ve beyaz papatyalar beş yüz doksan dokuz yerine yüzde on yedi indirimle dört yüz doksan dokuz T L. Cam vazoda turuncu çardak gül buketi yedi yüz doksan dokuz yerine yedi yüz kırk dokuz T L yüzde altı indirimle. Ürünler mevcut. Çiçek sepetinde online alışverişlerinde. Rengarenk çiçekler, buketler, orkideler, gül buketleri. yüzde dokuz indirimle bin dokuz yüz doksan dokuz yerine dokuz yüz doksan dokuz T L yüzde dokuz indirim. Renkli güller mevcut. Turuncu güller çiçek buketi sekiz yüz kırk dokuz T L yüzde altı indirimle sekiz yüz doksan dokuz yerine. yüzde on indirimle beyaz buket ve on kırmızı gül sekiz yüz doksan dokuz T L yüzde on indirimle dokuz yüz doksan dokuz yerine. Beyaz buketli on bir beyaz gül dokuz yüz doksan dokuz T L. yüzde on beş indirimle beyaz buket kağıdında yedili beyaz gül buketi bin dokuz yüz doksan dokuz T L yerine bin altı yüz doksan dokuza düşüyor arkadaşlar. yüzde on beş indirim. Renkli çardak gül buketi var. bin altı yüz doksan dokuz T L yerine yüzde altı indirimle bin beş yüz doksan dokuza düşüyor arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.